Otur yanına.
Git git git. Arkadaşlar şu an git git. Arkadaşlar birinci bölüm başladı. Yani farklı. Hiç bölüm falan çekmedik. Burada madenlerimiz var ama bunlar kopya olmuş. Burada bir sürü falan maden var. Deniz var böyle. Bu başka bir seviye. Dünya. Yani başka bir dünya, başka bir seviye. İsterseniz size ikinci bölüm geldiğinde ikinci bölüm çok eğlenceli olacak. TRT'ler videosu olacak. Özel TRT'ler olacak. Bakın. Netherite taşı, Netherite taşı, Netherite taşıyla başlayalım. Hemen. Dakika böyle koyuyoruz. Beşiktaş. Yalnız bir şey diyeceğim. Like atmayı ve kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videoyu elmas madenler altı redstone bloğu redstone şey falan yazın. Çok sevinirim. Kalp falan basın. Yazın ki bir de T Ü R V şey yazın, Türk ve kalp yapın. Çünkü ben Türkçeyim arkadaşlar. Türkçe çok güzel. Ama Amerika, Azerbaycan güzel. Azerbaycan çünkü bizim kardeşimiz.
Ah. Ha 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 ha. Arkadaşlar bu birinci bölüm. Okumuz. Ok. Ok. Bizim yatağımız neredeydi? Arkadaşlar bugünlük bir haberede Instagram hesabını ve Instagram hesabı yapacağım ve arkadaşlar Java Servo bölümü yapacağım. Java Servo oynayacağım o zaman. Sonra ben de Server'ı sileceğim. Yok, ben de Server'ı silmeyeyim. Onu çok seviyorum Java'yı da. Java ile oynayacağız bir ara falan. Onun da bir bölümü gelecek. Bak, çekiyorum evet. Arkadaşlar şuraya gitmem lazım. Acil. Acil. Acil ben kafaya gitti. Oğlum, oğlum acil ben kafaya gitti diyorlar. Oh. Bay bay hadi.
Arkadaşlar 3. bölüm ne zaman gelecek dersiniz? 3. bölüm 2 tane daha çekince arkadaşlar. Mecbur. Merhaba Halime teyze. Aa, balık alalım. Balıkla daha güzel. Bir yuva falan yaparız ona. İyi fikir değil mi? Gel bakayım. Hemen bloğumuz olduğu için bir yuva yapalım. Aa, bizim canımız nerede? Bizim canımız yok. Cam. 50 lira hava fişekler yaşasın. Hava fişekler olduğu için uçabileceğiz. Ancak ben bir tane cam arıyorum. Lütfen cam, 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 cam. Ben artık bu kazmayla ne kazacağım söyleyeyim de. Odunları bırakacağım. O kazdığım o şeyleri tekrar kazmaya gideceğim. Haber aracı seni hiç sevdirmez. O çok çirkin bir yorgu. Doludu sıfırdır. Cubitti. Cubitti. İsmini Appendix koyacağım. O yüzden kaldı bir. İzlemeyi unutmayın. Bay bay. Hayır, video bitti. Hayır. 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 <gasps> Sil diyor. Hayır, ben hiçbir dünyamda silmiyorum.
Ne oluyor? Ne oldu? Aa! Netherite taşı. Netherite taşı diye bir şey mi eklendi oyuna? Allah Allah. <laughs> Sanki eklendi sanıyorum. Evet, eklenmiş ya. Allah, o ne ya? Çok sürpriz yok galiba buğday. Oğlum ben oyunu kaç yıldır ya? Netherite sırrı var. Çok güzelmiş. Yani bir şey vardı. Hiç eski serverlerde olmamış. Nasıl? Aa! Netherite! Bugün Minecraft oynuyorum ama eski serverlerde yeni Netherite serverına geçtim. İşte bugün Netherite serverını oynuyoruz. Hadi bakalım. Tarla ekerken buğday kesiyorum. Ay! Bugün Minecraft oynuyorum ha. Netherite serverı eski serverleri bıraktım. Eski serverler zaten çok kötü değil mi? Oo, hiçbir şey gelmiyor. Hepsi 64. Şimdi arkadaşlar. Oo, Netherite. Ah, yaşasın. Bu da şöyle. Ay, bir sürü ekmek yapacağız. Allah Allah. Bir sürü ekmek, bir sürü ekmek, bir sürü fafa. Bir sürü ekmek oyunun sonuna kadar yeter. Hemen bir şuradaki camları falan toplayacağım, geleceğim. Her. Her gel. Tamam, geleceğim. Uy.
Buradakinin camlarından alacağım hatta. Bugün full zırhla dolduk ve arkadaşlar 50 sonra yanımızda havai fişekler, netherite'lar güzel. Yani çok güzel. Beğendi. Yuva yapmayı unuttun mu Mert efendi? Camları kır. Ne yandakileri kırıyorsun ben? O bir tane bana yeter. Yes be. Bir abone olunca soru cevap videosu gelecek. Haberiniz olsun. Ve bunu koyalım. Oğlum sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Adam gibi. Adamın çiftliği. Gel bakayım sen. Artık o büyük sularda yaşamayacaksın. <laughs> Oğlum sularda yaşayacak. O zaman şöyle yapalım. Şunu koyayım. Ondan sonra şunu şöyle koyayım. Ondan sonra bunu da şöyle koyayım. Güzel oldu mu? Yok. Artık böyle bir yuvası var. Değil mi? Taklış. Serisinde taklış koyacağım. Uyuma vakti gelmiş hadi. Yanındayım, tamam mı? Öldü. Hemen uyuyalım, ondan sonra uyuyalım. Ondan sonra o balıktan bir tane daha alalım. Bay bay. Ne oluyor? Ne oluyor?